Abi.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fazla kolyeniz var mı?
Yok abi. Çıkıyor da hep kapının önüne atıyoruz.
Arkadaşlar tavalar var. Bakın teflon tavalar.
Şu an Ha, onlar boş alabiliriz.
Tamam, teşekkür ederim.
700 lira çelik tavalar gelmiş. Emrah geliyorum oğlum. Bir dakika. Bana yavaş yavaş gidiyorum. <laughs> Videoyu da yarımlaştırdım. 530 TL arkadaşlar bu büyük tavalar. Bakın bayağı da büyük tencereleri. Fiyatları da. Şey diyeceğim oğlum, bu tencereyle üçlü mü satılıyor?
Hangisi? Üçlü abla o.
Şunlar. Ne kadar onların fiyatları?
Üçlü 1200.
1200 mü?
Evet.
1200 liraymış arkadaşlar üçlü olanlar. Şurada dörtlü olanlar var. Burada da tabakların fiyatları 60 TL, 100, 200 TL var. Bu şekilde tabaklar fiyatları da arkadaşlar. Desenleri de bunlar kalmış arkadaşlar. Öbür kuşlu tabaklardan kalmamış. Bunlar 270 TL olmuş arkadaşlar. Şunlar 200 TL. Şey diyeceğim oğlum, şu kuşlu tabaklar vardı, yok mu? Kalmadı bunlar. Kuş desenli. Kuş desenli tabaklı da vardı, kalmadı bunlarda. Kuş deseni vardı ya, kuş deseni.
Var burada abla.
Ha onlardan evet. Ha, oraya üst üste koyduğunuz için göremedim. Evet, şu tabakların arkadaşlar, bakın kuş desenli tabakların fiyatları da 160 TL olmuş.